3. Alanya Fishing Tournament yarışmaları tamamlandı.
Güzel bir sarı kuyruk.
Güzel bir sarı kuyruk. Çok güzel. Evet.
Oo baby.
Oh, süper. Harika.
Seni arıyorduk yavrum.
Eline sağlık.
İpim orada yalnız.
Evet.
Şimdi dur. Dur. Şunun üstüne bırak. Şunun üstüne bırak.
Sen yere koyalım abi çünkü şey.
30-31 Ekim tarihlerinde Alanya Marina'da yapılan yarışlarda 105 tekne 210 sporcu toplamda denize gönül vermiş 500 kişinin katılımıyla yarışma tamamlandı. Yarışmadan elde edilen gelirse LÖSEV'e bağışlandı.
Tamam yok, onu alıkoyacağız. Alıkoyacağımız için getir abi, yaklaştır. Yaklaştır, ver metreyi de.
Alanya Belediyesi'nin ev sahipliğinde 2 gün boyunca gerçekleştirilen yarışlar 4 ayrı kategoride yapıldı. Yarışmada elde edilen 125 bin liralık ödülse Kanserle Mücadele Vakfı LÖSEV'e bağışlandı. Yarış sonunda düzenlenen törenle dereceye giren katılımcılara ödülleri verildi.
Evet. Evet, çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bırakalım bunu bence.
Evet.
Metreyi ver, çıkarsana metreyi alttan poşetten. Gel İsmail.
Kartını tak birader, benim çekim çok güzel burada.
Alanya Sportif Olta Balıkçıları ve Spor Kulübü Derneği Başkanı Hasan Kalaycı, 2 günlük serüvenimiz sona erdi. Balık popülasyonu olarak umudumuzu bulamadık ama ödül alan arkadaşlarımız yakaladıkları balıklarla bunu başardı. Sportif balıkçılığı ön plana çıkarmak istediğimiz için yakala bırak tercih ettiğimiz kategori. Bu yarışmayla uluslararası arenada sesimizi daha çok çıkaracağız dedi.
Balık popülasyonu olarak umduğumuzu bulamasak da ödüller için çalışan arkadaşlarımız hak ettiği yere geldi diyoruz. En büyük balık ödülümüz, en çok balık ödülümüz ve yakala bırak ödülümüz. Biz sportif balıkçı olduğumuz için yakala bırak ödülünü özellikle ön plana çıkartıyoruz. Çünkü biz sportif balıkçıyız. Doğayı yaşatmaya çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili bütün yarışmacılarımıza, bütün sponsorlarımıza şimdiden sizin kanalınızda teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz.
Bir önceki yıl yani pandemiden.
Bir önceki yılda pandemiden geçen yıl yapamamıştık ama bir önceki yıldaki katılımımız 82 tekneydi. Bu yılki tekne katılımımız 100 tekne. 125 bin ödülümüz vardı. Yarışmacı arkadaşlarımız canla başla çalışıp ödülleri hak ettiler.
Anlamda.